Merhaba arkadaşlar, Mavi Giyim Sanayi hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde yükselen hareketlerine devam ederken en son yükselen impulsundan sonra bir düzeltme hareketine geçmiş ve sonrasında güzel dirençler kırmış ama bu bölgede bir dirençle takıldığını görüyoruz. Şimdi sıfırdan tekrar bir analizini yaptığımızda özellikle buradaki direnç bölgesinin kırılıp sonrasında buradan önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Burası bizim için oldukça önemli bir bölge, düşüşlerde destek olmasını bekleyebileceğimiz bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Hemen fiyat etiketi atıyorum. yirmi dokuz nokta seksen dört seviyesi oldukça önemli bir destek. Şimdi yükselen impulsumuza Fibonacci baktığımızda düzeltmesini yetmiş nokta yedi seviyesine kadar güzel yapmış. Destekten de desteğini alıp günlük grafikte yükselen bir impuls hareketini yaptığını görüyoruz. Günlük grafikte detayına gireceğim. Şimdi özellikle e, bir direnç bölgemiz var haftalıkta. Bakın burası oldukça kuvvetli ve çalıştığını görüyoruz. Hemen şöyle fiyat etiketi atalım. Bakın iki kere geliyor sonrasında ve ikisinde de aşağı yönlü bir satış gerçekleşiyor ve e, şu an geldiği haftalıktaki destek bölgesinin de oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Nereyi kastediyorum? Bakın burada önemli bir hacimli yükselişin olduğu bir bölge var. E, bu bölge hatta şuradan bir dirençmiş. Şimdi geldiği bölge burada destek olacak mı? Yoksa bu haftaki kapanış altında mı yapacak? Bunu takip edip göreceğiz. Hemen ben buraya bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Bu kanal oldukça önemli bir kanal olarak görünüyor. Şöyle otuz altı elli iki altındaki kapanışları önemsemek gerekiyor. Haftalık grafikte arkadaşlar, haftalık kapanış önemli burada. Çünkü haftalık bir destek bölgemiz var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi günlük grafiğe geçmeden evvel şu aşağıdaki destek kanalında çizmek istiyorum. Ekranlarımızda ne olur ne olmaz diye bulunsun. Günlüğe geçelim.
Şimdi günlük grafiğe geçtiğimizde desteğin nasıl güzel çalıştığını bakın çok daha net görebiliyoruz. Hatta bu destek kanalını biraz daha daraltıp şuraya çekelim. Boşuna ekranımızda yer kaplamasın. Fiyat etiketini de şöyle alalım. Evet, şöyle otuz altı yetmiş altıya çektim günlükte arkadaşlar. Yani e, yükselen bir impuls hareketimiz var. Evet. Şu şekilde hemen çizelim. Burada tepeden e, reddini yedikten sonraki burada bakın tepede uyumsuzluk da vermiş. Şu iki tepede R S I'da uyumsuzluk vermiş ve ben düşeceğim demiş. E, şimdi R S I'yi kapatalım. Bu yükselen hareketin düzeltmesini yapıyor fiyat. otuz altı yetmiş altı aynı zamanda Fibonacci elli seviyemiz önemli. Altında hemen altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyemiz var. otuz beş nokta otuz dört seviyesi de oldukça önemli. E, tabii ki aşağıda yine desteklerimiz var ama bu iki e, rakam bizim için oldukça kritik görünüyor şu an. Yukarıda bir çift tepe yapmış dedim. E, burada bir e, iki bin altı yüz on sekiz formasyonu mu çalışmış? Hayır, altmış bir nokta sekize gelemeden aşağıya düşüşünü gerçekleştirmiş. Şimdi iç dalgalarda e, hala yani aşağı impuls yaptığı için yönünü hala aşağıya tutuyor. otuz beş otuz dört oldukça önemli bir rakam, otuz beş nokta otuz dört. Çünkü sol tarafta oldukça fazla direnç görevi gören bakın bu bölgede bir bölge var ki yani otuz beş otuz dört Fibonacci seviyesine de denk geldiğinde buralardan destek alabilmesi oldukça önemli. Şimdi daha önce bu bölgede bakın yine bir çift tepe görüntüsü var. Fiyat aşağı inmiş. Buradaki çift tepede çalışıyor şu an ve fiyat aşağı iniyor. Eğer inmezse bu bölgeden e, yukarı yönlü hareketini başlatırsa bize direnç olacak seviyeler nereler? Bakın öncelikli olarak burası oldukça önemli bir direnç tepesi. Buranın üstüne atıp mum gövde kapanışlarını getirmemiz gerekiyor. kırk bir nokta elli iki seviyesi. Hemen üstünde kırk beş nokta seksen sekiz var ki burası uzun zamandır çalışıyor. Eğer bu bölgelerin üstünde tutunursak şöyle de güzel bir görüntü oluşuyor. Büyük düzeltmede, e, düzeltme bitiminde şöyle bir omuz baş omuz formasyonu yapabilir. Tabii ki otuz altı nokta yetmiş altıdan dönmeyip otuz beşten de dönse bu omuz baş omuz formasyonu iptal olmaz arkadaşlar. Teknik olarak baktığımızda. Şimdi e, bakın omuz baş omuzun sol omuz tarafından gelen Destek bölgesi de şu şekilde. Yani bu bölgelere kadar da inse aslında omuz baş omuz formasyonu kesinlikle bozulmuyor. Ben şu kanalı e, özellikle size bir göstermek istiyorum. Bunu yeşil yapıp burası oldukça önemli. Hatta mor yapayım. E, burayı takibe alalım. Neden? Şimdi çiziyorum. Buradan desteğini aldıktan sonra direnç görevi görmüş, üstüne atmış, inmiş, tekrar burada direnç görevi görmüş, direnç olmuş, hacimli bir mumla üstüne atılmış. Şimdi bu bölgeye geldiğinde mor bölgeye tekrar yukarı yönlü bir tepki alması oldukça muhtemel. O yüzden bu mor bölgeyi de takip etmekte fayda var. Burası işte otuz, otuz beş seksen ile otuz altı elli aralığı arkadaşlar. Yani bu yaklaştığı aralık zaten şu an otuz yedi on iki görünüyor fiyat. Bu bölge oldukça önemli bir bölge olarak karşımıza çıkmakta. Mor bölge, o yüzden çizdim. Yani e, aslında bu ters omuz baş omuz haftalıkta daha da net görünebilir. Şöyle çizdiğimde eğer bu aktif olursa bunun aktifliği kırk beş nokta seksen sekiz seviyesi kırılırsa olur arkadaşlar. Ee, eğer aktif olursa hedefleri nereler olur? Hemen ona bakalım. Tabii ona bakmadan önce bu yükselen impulsumuz yukarı yönlü kırılırsa yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesine de bir fiyat etiketi atalım. Buraları hedef almak isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hemen eğer ters omuz baş omuz aktif olursa nerelere hedef alabilir? yetmiş nokta on seviyesi görünüyor ama onun öncesinde bakın burada bir direnç tepemiz var. Burası da tabii ki şöyle fiyat etiketi atalım. altmış sekiz nokta yetmiş bizim daha önceden iki bin yirmi dört Temmuz'undan oluşan bir direnç tepemiz. Yani omuz baş omuz hedefine gitmeden önce bu dirence de takılma ihtimali var. Buraya da dikkat etmek gerekiyor. Evet, önemli seviyeleri işaretledik. Ee, aslında yukarı trendi güzel olan bir hisse şu an günlük impulsunu düzeltmesini yaptığını düşünüyorum. Mor çizdiğim bölge önemli. Hemen altında otuz beş nokta otuz dört Fibonacci seviyesi önemli. Kilit rakamımız yirmi dokuz seksen dört. Ee, yukarıda da önemli seviyeleri paylaştım arkadaşlar. E M A'ya bakalım. E M A'ya bakmadık. E M A yüz altında fiyatladığını şu an görüyoruz. R S I'ya bakalım. R S I'da da herhangi bir aşırı satım henüz yok. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bol kazançlar, hoşça kalın.